Tiyocu Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir hafta açılışında birlikteyiz. Hızlı bir şekilde piyasayı analiz edeceğiz arkadaşlar. Ne var ne yok, son durum nedir, bununla ilgili hemen size kısaca bilgiler vereceğim. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. Tiyocu Kripto takip eden kazanır. Hızlı bir şekilde Bitcoin'den başlıyoruz arkadaşlar. Bitcoin e, yaklaşık dört beş haftadır burada boğa bayrağının kanalında hayatına devam ediyor arkadaş. Devam ediyordu arkadaşlar. E, dünkü atmış olduğum short videomda da otuz bin dört yüz on sekizin üzerinde bir haftalık kapanışı yapamazsa yirmi sekiz bin lira doğru bir düşüş bekliyorum demiştim arkadaşlar. Bitcoin'in de gerçekten bu dört beş haftadır bu kanal içerisinde olması kendisine güçsüzlük getirdi, satıcılar getirdi. Ondan dolayı kanalı yukarıya kırıp da boğa bayrağı formasyonunu tamamlayıp otuz dört bin dolara doğru gidemedik. Şimdi ne yapacağız? Bundan sonra ne olacak? Ondan kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Bitcoin'de şimdi e, çok sert bir şekilde arkadaşlar yirmi dokuz bine bakın şuraya bir iğne geldi, tamam mı? Bu yirmi dokuz binde e, biraz tepki aldı, yükseldi. Şu anda tekrardan da o iğneyi dolduruyor. Aşağı yirmi dokuz bin lira doğru devam ediyor. Burada arkadaşlar yirmi sekiz bin sekiz yüz doksan sekiz desteğimiz var. Buraya düşecek. Ondan sonra zaten orada da tutunamaması durumunda arkadaşlar yirmi sekiz bin yüz yirmi ikiye kadar düşecek. En kötü ihtimalden bahsedeyim arkadaşlar. yirmi yedi bin üç yüz lira kadar ben en kötü ihtimalde düşeceğini düşünüyorum. Onun altını şu an için görmüyorum. Yani buralara geldiği zaman yirmi dört yirmi beş bin lira konuşacağız mı? Onu ayrıca değerlendiririz. Şu anda durum bu. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ethereum'a bakıyorum arkadaşlar. Ethereum'da da e, Bitcoin'e bakarak yani aşağı yukarı aynı durumda. Bu da düşüşüne devam ediyor. Bitcoin de burada bin dokuz yüz yetmiş beş direncini kırıp yukarıya gitmiş ama burada da iki bin yirmi sekiz dolara geçemeyip tekrardan aşağı doğru düşmüştü. Şimdi Ethereum'da olay şu arkadaşlar, burada bin sekiz yüz kırk iki desteğinde tutunmaya çalışıyor. Yani bu çok önemli. Burada tutunup e, hayatına devam etmesi süreciyle yukarıya gidecektir. Onun haricinde o da zaten Bitcoin'e ayak uydurup arkadaşlar aşağı doğru düşüşüne devam edecek. bin yedi yüz elli sekiz dolara kadar düşmesini bekliyorum arkadaşlar. X R P'den bakmak istiyorum arkadaşlar. X R P'de e, burada yani davasının bitip de e, iki x yaptıktan sonra bir yükseliş trendinin düzeltmesine girmişti buralarda arkadaşlar. Tekrardan da o düzeltmeyi yukarı yönlü çevirmiş, hayatına devam ediyordu. Ama Bitcoin'deki hacimsizlik ve buradaki önemli sıfır nokta seksen iki yirmi dört direncini kıramaması itibariyle aşağıya düşmeye devam etti arkadaşlar. Burada e, sıfır nokta yetmiş bir seksen bir bizim için çok önemli bir destekti arkadaşlar. Şu anda oranın da kırılıp aşağıda olduğunu görüyoruz. Burada son kalemiz arkadaşlar sıfır nokta altmış dokuz kırk. Şu anda bu desteğin de altında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Buranın altında bir kapanış olursa artık X R P'de arkadaşlar yükseliş trendinin şimdilik bittiğini konuşacağız, bilginiz olsun. Dogecoin'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Dogecoin size geçen videolarda bahsettiğim gibi yükseliş trendine devam ediyor. Yükseliş trendi devamı itibariyle bakın şuradan şöyle biraz daha açayım arkadaşlar. Şuradan zaten yükselişine devam ediyordu. Bakın yetmişlerden yetmiş yedilere doğru yüzde on bir yükseliş yaptı. Bu da e, gerek işte yükselişin gerekse Elon Mark, Elon Musk'ın atmış olduğu tweet nedeniyle bir yüzde on yükseliş yakaladı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada B N B'ye bakmak istiyorum arkadaşlar. B N B'de yine geçen videoda bahsettiğim gibi burada hala e, üçgenin içerisinde devam ediyor. Bayağı bir uzun yolu var arkadaşlar. Yalnız şöyle söyleyeyim. Üçgenin alt bandının dışına doğru bir iğne attığını görüyoruz arkadaşlar. Zaten bu kanaldan da şöyle yavaş yavaş yukarıya çıkıyor. Eğer ki bu mavi çizginin kırılıp aşağı gitmesiyle de artık B N B'de de yükselişin bittiğini, tekrardan iki yüz yirmi dolarlara doğru bir düşüşün geleceğini size söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada dolar endeksine bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakın burada dolar endeksi şuraya doksan dokuzlu seviyelere geldiğinde arkadaşlar doksan dokuz bin beş yüzde bakın şurada ikili dip yaptı arkadaşlar küçük bir şekilde. Şöyle biraz daha size yakından göstermek istiyorum. Bakın burada ikili dibini yaptıktan sonra tekrardan yükseliş trendine devam etti. Yani bu dolar endeksinin yükselmesi elbette bizim emtia ve kripto para borsası için kötü bir olay. Bakın burada bu dört saatlik, bu da günlükteki düşüş trendiydi. Şu anda da günlük düşüş trendini de kırıp yukarısında olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Bu bizim için kötü, bilginiz olsun. Hemen Euro'ya bakmak istiyorum arkadaşlar. Burada ee, işte Amerika'nın faiz artırıcı olması, ondan sonra diğer Avrupa'nın e, faiz artırımının yaklaşması, bizim Merkez Bankası'nın bu hafta e, Gaye Erkan'ın ilk konuşmasının yapılması ve sorularının cevaplanması vesaireyle ilgili piyasalar biraz arkadaşlar şöyle dinleniyor. Biraz düşüş içerisinde kısmen. Ondan dolayı arkadaşlar yani artı eksi büyük bir şey yok. Büyük bir olay yok. Ama şunu söylemek istiyorum.
Ee, çarşamba günüydü galiba arkadaşlar. Çarşamba günü F E D faiz artırımı zamanında sıfır nokta yirmi beş faiz artırımına gideceğini artık Sağır Sultan bile duydu, bilmeyen kalmadı arkadaşlar. sıfır nokta yirmi beş faiz artırımından sonra biraz o ara bir volatilite piyasaların ufaktan da olsa belki bir sallayacağını düşünüyorum. Onun haricinde e, bu olayın bitmesinden yaklaşık birkaç gün sonra, bir hafta sonra da diyebiliriz. Artık dolar, altın, gümüş, euro, emtia, işte altın, gümüş vesaire bunlarda da yükselişi göreceğimizi söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada gümüşün T L tarafına bakmak istiyorum arkadaşlar. Gümüşün T L tarafında da bakın burada bir tepki alıp aşağı düşmüştü. yirmi bir nokta seksen bire kadar çıkmıştı arkadaşlar. Oradan biraz aşağı bir düzeltme yaptı. Bu da gerek doların biraz düşmesi gerekse dolar endeksinin bakın yukarıdan onun da tepki alıp yirmi beş nokta yirmi beş dolardan aşağı doğru düşmesiyle yirmi dört nokta otuz dört dolar civarında şu anda arkadaşlar. Burada yirmi dört nokta otuz iki dolar desteğinde tutunması ile yukarıya hayatına devam edecektir. Aksi takdirde orada da arkadaşlar yirmi üç nokta doksan sekiz dolara kadar bir düzeltme geleceğini söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, altına bakmak istiyorum. Altında burada arkadaşlar şu anda bin altı yüz doksan sekiz T L içerisinde devam ediyor. Bu da piyasada işte biraz ee, yani dolar endeksi olsun, ondan sonra ne bileyim böyle faiz artırımı olsun, ne bileyim böyle ons bazındaki e, düşüş nedeniyle piyasanın böyle bu haftalarda biraz muallak olması nedeniyle o da biraz düştü, düşüyor. Ondan dolayı arkadaşlar burada T L bazında şunu söyleyeyim. Burada bin yedi yüz on sekizlere kadar, hatta bin yedi yüz yirmi ikilere kadar çıkmıştı arkadaşlar. Tekrardan da oradan aşağı düştü. Şu anda burada bin yedi yüz altı bizim desteğimiz vardı. Onun altında bin yedi yüzlü seviyelerde duruyor arkadaşlar. Buranın kırılmasıyla zaten bin yedi yüz otuz sekiz, oradan da bin yedi yüz elliye bin sekiz yüzlere doğru hayatına devam edecektir. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Burada bizim e, bin dokuz yüz yetmiş bir dolar ons bazında bir şeyimiz vardı. E, desteğimiz vardı. Oranın kırılıp şu anda aşağı düştüğünü görüyoruz. Şuraya baktığımız zaman şöyle bir sanki çanak kulp formasyonu oluşturup da bin dokuz yüz seksen dokuzdan yukarıya doğru, yani iki bin altmışlı seviyelere doğru hayatına devam edecek gibi görünüyor. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar ne olacak, nasıl olacak. Ama şunu söylemek istiyorum. E, emtiada yükselişin hala devam edeceğini söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Geçen videolarda bahsettiğim petrolden bahsedeyim arkadaşlar. Petrol düşen trendi kırmıştı. Tekrardan da arkadaşlar bakın burada seksen bir nokta yetmiş. Burada direncinin de şu anda üzerinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada e, petrolün de gerek arz kısıntısı gerekse işte e, trend kırılımı ve dolar itibariyle de e, tekrardan seksen sekiz dolara kadar da burada bir yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Bu da bizim ve enflasyon için çok kötü bir olay, bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar Borsa İstanbul'a bakmak istiyorum. Borsa İstanbul altı bin yedi yüz otuz seviyelerinde hayatına devam ediyor. Burada altı bin beş yüz doksan beşe kadar bir düzeltme bekliyorum arkadaşlar. Ee, hatta altı bin üç yüzlere doğru da bir yani düzeltme gelebilir. Şimdi altı bin üç yüzün altında eğer kalırsa arkadaşlar altı binlere doğru bir düzeltme gelir. Aksi takdirde zaten altı bin beş yüz civarlarına bir düzeltme gelirse oralarda da tutunmasıyla tekrardan yedi binlere, yedi bin yüz otuz beş seviyelerine doğru hayatına devam edecektir diye söylemek istiyorum. Bunu yine bir kez de dolar bazında incelemek istiyorum arkadaşlar sizin için. Bakın burada arkadaşlar şuraya kadar çıkmıştı. iki yüz elli dolar, iki yüz elli seviye, seviyesine, yani iki yüz elli dolar mı derseniz sent mi derseniz neyse. Yani dolar bazında buraya kadar da çıktı. Oradan tekrardan bir aşağı düştü. Tekrardan da e, yukarıya doğru hayatına devam ediyor. Burada arkadaşlar iki yüz elli dört dolar seviyesinin üzerinde bir kapanış olması ve şu kanalın yukarıya kırılmasıyla ben Borsa İstanbul'da asıl yükselişi de o zaman görebileceğimizi size söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar haftalık açılışta son durum şimdilik bu gibi görünüyor. Dediğim gibi arkadaşlar yani burada faiz toplantısını bekleyeceğiz. F E D faiz toplantısı, Avrupa faiz toplantısını bekleyeceğiz. Bizim Merkez Bankası'nın konuşmasını bekleyeceğiz vesaire derken yani bu hafta böyle geçecek. Haftalık kapanış videosunda tekrardan sizinle birlikte olmak dileğiyle diyorum arkadaşlar. Fazla da videoyu uzatmadan ne diyoruz arkadaşlar? Tiyocu Kripto takip eden kazanır.